Evet, bugün yine Dokuz Eylül Üniversitesi on beş Temmuz Sağlık ve Sanat Yerleşkesi'nde yine toplum sağlığı açısından çok önemli bir birimi hizmete alıyoruz. Ve bu birim sayesinde özellikle onkoloji hastaları için çok ciddi çalışmalar yürütüleceğinden eminiz bizler de ve bu mutluluğu sizlerle paylaşıyoruz.
Biz bilimsel araştırmalar dediğimizde sadece onkoloji değil, nöroloji ve diğer sağlık bilim dallarının da bir arada olduğu şekilde tüm insan hayatına dokunan e, sağlık alanlarının hepsinde çalışmalarımızı burada yapmak istiyoruz. Klinik araştırmalar koordinasyon birimini kurarak esasında yapmak istediğimiz şey çalışmalarımızın kalitesini, verimliliğini artırmak ve daha iyi üretimleri, daha iyi bilimsel çıktıları elde etmeyi hedefliyoruz. Şu anda Türkiye'de klinik araştırmalar bazında sekiz yüz altmış sekiz çalışma yürüyor ve biz bu çalışmalarda önemli bir yerdeyiz, fakat hedefimiz ilk beşe girmek ve ilk beşin içinde daha da iyi birinci olmak hedefini kendimizi koyuyoruz. Profesör Doktor Nükhet Hotar'ın bize vermiş olduğu destek, önümüze koymuş olduğu hedef ve vizyon bizim çalışmalarımızı çok çok iyi bir hale gelmesini sağlıyor. Biz de bu vizyon çerçevesinde daha iyi üretim yapmak ve ülkemizi dokuz Eylül'ü daha iyi noktalara getirmek için elimizden geleni yapmak istiyoruz.
E şimdi dönüp baktığımızda ya da e, buraya geldiğimizde bir ayrı bir e, klinik araştırmalar koordinasyon birimindeyiz ve burayı ben bir inci kolyenin ya da bir e, gerdanlığın bir e, çok değerli bir taşı. Çünkü bu kampüse baktığımız zaman birçok e, deneysel e, çalışmaların yapıldığı binalar yükseliyor. E, hücresel çalışmalar var. Efendime söyleyeyim, e, Arlaf var, Biyo İzmir ve İ B G ve klinik araştırmalar koordinasyon dediğimizde çok güzel bir e, araştırma e, üniversitesinin ruhuna e, yaraşır bir inci kolye bu. Dolayısıyla bu e, e, vizyonun sağlanmasında ve yürütülmesinde hakikaten başta hocamız olmak üzere herkesin emeklerine ben teşekkür ederim.
Bu e, güzellikleri oluşturan Dokuz Eylül Üniversitesi ailemiz ve destek veren paydaşlarımız. Ee, yine bugün güzel bir açılışta, bir hizmette bir aradayız. Klinik Araştırmalar Koordinasyon Birimini bir araya getirdik, toparladık ve inşallah çok daha verimli, çok daha kaliteli, çok daha geriye dönüşü raporlanmış ve yayınlanmış şekilde güzel e, faaliyetler yapacak bir e, şekle sokmuş olduk. Tabii fiziki olarak bunları yaparken üst yönetim olarak bunu görev olarak addedip her türlü desteği veriyoruz. Ama bunların içini dolduracak olan sizlersiniz. Bu bahsettiğim güzel çalışmaları yapacak, insanlığa yeni dokunuşlarda bulunacak, kurumumuzun yeni buluşlarla, yeni ilaçlarla, yeni aşılarla, yeni tanı kitleriyle, ya insan sağlığına dokunan her bir noktada e, katkı sağlayacak olan sizlersiniz. Onun için biz üst yönetim olarak her zaman söylediğimiz gibi bunları yapmakta öncüyüz, gönüllüyüz ve yapıyoruz. Ama bunun karşılığında bunların içini dolduracak olan da sizlersiniz. Bu beklentimi de baştan sizlerle paylaşmak istedim. Tabi bu güzel günde e, biyoteknolojik çalışmalar, ilaç, aşı, tıbbi cihaz gibi teşhis ve tedaviye yönelik teknolojilere de odaklanan bir birimin içindeyiz şu anda. Sağlık ekosistemi olarak hocamızın da söylediği gibi gerçekten bu kampüs bir e, tarih yazmakta. Bunu ileride daha iyi göreceğiz. E, zaten çok kıymetli bir insan kaynağına sahipti. Ama gerek yapı stoku olarak, gerek kadro olarak kurulduğu günden bugüne kadar belli aşamalar kaydetmiş olsa da e, birçok yenilikle de desteklenmiş oldu. Çoğunu zaten görüyorsunuz. Karşınıza baktığınızda güneş enerjisini görüyorsunuz. Biliyorsunuz enerji kaynakları çok kıt ve çok pahalı. Bunları yaparak enerji kaynaklarımızın maliyetinde ciddi bir azalışı da elde etmiş olduk. Aynı şey oksijen için söz konusuydu. Onun üretimini yine bu kampüs içinde başladık, üretmeye başladık. Pandemide ne kadar değerli ve kıymetli olduğunu gördük zaten. Aynı şekilde ilk kurduğumuz anabilim dalları oldu, olmaya da devam edecek bölümlerimiz oldu. Yine e, birimimize gelirsek Türkiye Tıbbi e, İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu verileri şu anda e, bu birimin verileriyle ilgilenen bir kamu kurumu. Oradan aldığımız e, verilere göre şu anda süren ve yeni başlayacak olanlarla birlikte sekiz adet faz bir, otuz adet faz iki ve yüz yirmi üç adet de faz üç çalışmamız bulunmaktadır. Ee, yine hocalarımızdan aldığımız bilgiye göre faz bir çalışmasında biz Türkiye'de dördüncü sıradayız. Ama bu insan gücümüzü ve fizik imkan-, imkanlarımızı bir kez daha göz önüne aldığımızda inşallah birinci de olacağız. Ee, ümidine, e, ümidiyle buna da inanıyoruz. Dolayısıyla bir diğer verimizde faz bir çalışmalarının yaklaşık üçte birinin yine üniversitemizde yapılıyor olduğu. Bu da çok kıymetli ama yeterli mi? Değil. Çünkü şuradaki bu kıymetli heyet, hocalarımız arasında tanıdıklarım ve bu konuyu çok iyi yapacağını bildiğim kişileri bile sadece göz önüne alsak bu verilerin çok yeterli olmadığını, çok daha iyisini yapma kapasitesine sahip olduğumuzu da söyleyebilirim.
Onun için bu eko sağlık ekosisteminin bize kazandırdığı avantajları da kullanarak zaten sağ olsun kaymakamımız, ilçe müdürlerimiz, her kim olursa il müdürü, bakanlarımız, Sayın Cumhurbaşkanımız, üniversitemizin ihtiyaç duyduğu her alanda e, bizden desteğini esirgememekte. Bu da ciddi bir avantaj aslında. Yani bir yandan küresel kriz var, bir yandan işte ülkemizin yarısının neredeyse etkilendiği, hepimiz etkilendik ama fiziken etkilendiği bir deprem felaketi var. Bütün bunlara rağmen kaynaklarımız hiç eksilmeden devam etmekte. Bunun kıymetini de bilerek biz bir kat daha, iki kat, beş kat daha fazla çalışma sorumluluğuna da sahip olmalıyız. Her zaman yanımızdalar. Ee, Sayın İlçe Müdürümüzün şahsında tüm kamu kuruluşlarına da teşekkür ediyorum. Üniversitemize verdikleri destekten dolayı. Özetle e, bu birimimizde diğer birimlerimiz gibi çok kıymetli, çok değerli, insana birebir dokunacak, yeni buluşlarla, yeni hastalıklarla, yeni salgınlarla yüz yüze kalacak olanlara e, şifa olacak bir birim. Buradan çok kıymetli çalışmalar çıkacağını biliyorum. E, biraz işleyişinden dolayı sanıyorum e, ilaç firmalarıyla yakın çalışılan ve paydaşlarımızın da onlar olduğu bir birim. Orada tabii ki ilkelerimiz doğrultusunda bu paydaşlarımızın da katkısını almak çok değerli. Onlara da bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Emeği geçen, bugüne getiren ve bundan sonra götürecek olan herkese çok teşekkür ediyor. Hayırlı uğurlu olsun, şifa getirsin diyor. Saygılar sunuyorum.